Mucizeleri konuşacağız biraz. Bazılarımızın mucizesi var. Mesela Rabia kardeşimiz buna bir örnek. Az evvelki konular buna birer örnek olarak konuşuluyor ama bazı insanlarımızı, özellikle bebeklerimizi, çocuklarımızı kaybettik. Ve bunlara hiçbir mucize denk gelmedi. İşte ben burada meydana gelen bu durumda merakım söz konusu oluyor. Çünkü bazılarının mucizesi varken, onlar kurtulmuşken diğerlerinin ne suçu vardı onlar kurtulmuyorlar hocam?
Ortada bir suç yok. Ortada vaktin dolması var. Vakit dolduğu zaman, ecel vakti geldiği zaman depremde ölmese bile kalbi durur, ölür. Nefesi kesilir, ölür. Boğazına zeytin tanesi kaçar, ölür. Ecel denen bir mesele vardır. Biz Müslümanlar Kur'an ayetleriyle ve hadislerle ecelimize iman etmişizdir. Bu vadedir. Kime ne kadar vade vereceğini Allah tayin etmiştir. Göçük altında kalan, depremde vefat eden ve şehit olan kardeşlerimizin vadeleri dolmuştur. Orada değil 140 bin gönüllü, 140 bin kurtarıcı, 1 milyon 400 bin insan olsa kurtarmak için vadesi gelmiş olan bir tek kişiyi kurtaramazlar. Vadesi gelmiş olanların içinde veli olanlar da vardır. Devlete hizmet eden avukat da vardır. Doktor da vardır. Bakın bunlar insanlığa faydalı olan insanlardır. Hoca da vardır, alim de vardır, zalim de vardır, cahil de vardır. Vadesi geldi mi Allah sınıfına, etiketine, konumuna bakmaz. Eceli gelen insanın ruhunu çekip alır ve ona hiçbir mucize falan göstermez. Aldığı zaman ne olur? Aldığı zaman şehit olarak alır. Eğer İslam'a dair herhangi bir şeyi inkar etmiyorsa bu adam şehittir. Namaz borçları, oruç borçları ve zekat borcu dahi kaldırılır. Kul hakkı borçları hariç göçük altında kalan şehidi tertemiz yapar ve cennetine alır. Şimdi bu o kişi için, o göçük altında kalıp ölen şehit için bir kayıp mıdır, kazanç mıdır? Yaşasaydı dünya hayatında kısa bir hayatı olacaktı. 60 sene, 70 sene. O ise ebedi hayatı kazandı. Hem kıyamete kadar ki kabir aleminde, cennet bahçesinde olacak, hem de mahşerden sonra ebediyen cennette kalacak. Allah izin verirse.